Bu ülkede yaşanan hak ihlallerini, bu ülkede yaşanan mağduriyetlerle karşınızdayız. Biz insan hakları savunucuları olarak yıllardan hep hayalimizdir. Gün gelecek Türkiye'de, dünyada İnsan Hakları Derneği'ne, insan hakları savunuculara ihtiyaç olmayan bir dünyada yaşamak idealimiz vardır diye. Ama maalesef bu idealimizi gerçekleştirme noktasında biz ne kadar mücadele edersek bizim karşımızda despotik, bizim karşımızda antidemokratik uygulamalarla bu sürecin mağduru ve tanığı oluyoruz. Bugün bir insan hakları savunucusu, Türkiye'de yaşanan hak ihlallerini sınıf gözetmeksizin, kimlik gözetmeksizin, mağdura kimlik sormadan insancıl hukukun, evrensel hukuk ilkelerinin savunucusu olan ve bugüne kadar herkese dokunmuş, mağdura dokunmuş, onların sesi olmuş, sessizlerin sesi olmuş değerli milletvekilimiz Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun dün itibariyle milletvekili düşürülmüştür. Ancak bu milletvekilinin düşürülmesi sadece Sayın Gergerlioğlu'nun şahsına karşı değil, insan hakları anlayışına, insan haklarına, insan hakları savunucularına, bu ülkenin bütün ötekilerine, demokratlarına karşı bir darbedir. Bu kötülük rejiminin tek bir açıklaması vardır. Bu rejim insan haklarını sevmiyor. Bu rejim demokrasiden, insan haklarından, çoğulculuktan, zenginlikten bir şekilde bunları ortadan kaldırmaya yönelik olarak tek tipleştirici, herkesin sesini kısmaya yönelik bir rejimdir. Biz buna kötülük rejimi diyoruz. Sadece siyasal tanımlamalarla değil, vicdani ve ahlaki boyutuyla da bir kötülük rejiminden bahsediyoruz. Bu nedenle bizim bugün burada Gergerlioğlu'nun yanında olmamız aynı zamanda kendi değerlerimizin, kendi savunduklarımız, ilkelerimizin yanında olmanın bir göstergesidir. Yine Halkların Demokratik Partisi'nin dün için bir kapatma davası açıldı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafında. Bu da Türkiye'de aykırı ve farklı seslere asla tahammülleri olmadıklarını, arzu ettikleri tek tip baskıcı totaliter sistemin ayak sesleridir. Ama biz bu ayak seslerine karşı insan hakları savunucu olarak direnmeye devam edeceğiz. Hiçbir şekilde bu sesimizi kısmaya, da, kısmaya çalışsalar da bunu başaramayacaklarını biliyoruz. Bugün burada Adana İnsan Hakları Derneği Şubesi ve Adana K H K Platformu arkadaşlarımızla beraber bu sese ses vermek, bu mücadelede beraber olduğumuzu, Sayın Gergerlioğlu şahsında insan hakları mücadelesinde beraber olduğumuzu ve bu mücadeleyi daha da yükselteceğimiz şiarıyla bugün buradayız. Münir hocamız e, ortak hazırladığımız bir basın metni sizinle paylaşacaktır. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederiz.